Merhaba sevgili çocuklar. Ben Gündoğdu Koleji'nden ilkokul sınıf öğretmeni Melek Ayşegül Kenanoğlu. Sınıfımız 2. sınıflar. Konumuz Türkçe. Dersimiz Türkçe, özür dilerim. Konumuz olayların oluş sırası ve 5N1K. Şimdi çocuklar, konunun öğrenmesine başlamadan önce sizlere bir önerim olacak. Bu konuyu ben size saatlerce anlatmaya çalışsam bile ya da öğretmeniniz sınıflarınızda saatlerce anlatmaya çalışsa bile ne kadar fazla kitap okursanız bu konuda o kadar başarılı olursunuz sevgili yavrularım. Zaten hayatta da o kadar başarılı olursunuz diyerek dersimize başlıyoruz olayların oluş sırasıyla. Şimdi olayların oluş sırasına göre önce, sonra, ondan sonra, daha sonra, en sonunda gibi ifadeler kullanarak anlatırız olayları. Şimdi karışık olarak size bir sıralama yapalım. Yemeğini yedi, hazırlanıp okula gitti. Volkan uyanıp elini yüzünü yıkadı, dişlerini fırçaladı. Şimdi çocuklar, önce Volkan'ın uyanması lazım. Önce Volkan'ın uyanması lazım. Daha sonra Volkan'ın yemeğini, kahvaltısını etmesi lazım değil mi yavrularım? Sonra evden çıkmadan önce dişlerini fırçalaması ve en sonunda da hazırlanıp okula gitmesi gerekiyor çocuklar. Tekrar ediyorum, ne kadar çok okursanız bu soruları o kadar kolay yaparsınız sevgili yavrularım. Lütfen bol bol kitap okuyun, hep kitap okuyun, her zaman kitap okuyun diyorum ve sıradaki örneğe geçiyorum çocuklarım. Şimdi beraberce yeşil paragrafı, yeşil cümleleri bir inceleyelim bakalım. Şimdi koşarak eve gitti. Ali maç yapıyordu. Suyunu içti ve tekrar maça geldi. Çok susamıştı. Şimdi önce ne olması lazım? Evet, önce Ali'nin maç yapıyor olması lazım. Yani bir numaraya bunu yazdık. Birinci bu. Sonra ne olmuş çocuklar? Sonra şöyle olmuş. Ali çok susamış çünkü su içme olayı var. Şimdi Ali çok susamış, susadığını hissetmiş. Daha sonra çocuklar Ali koşarak eve gitmiş. Gitsin ki suyunu içsin çocukcağız, değil mi yavrularım? Üçüncü olarak da koşarak eve gitmiş. Sonra suyunu içmiş ve tekrar maça geri dönmüş. O zaman dördüncü cümlemizde ne olacak çocuklar? Suyunu içti ve tekrar maça geldi olacak. Şimdi mavi cümlelerimize beraber bakalım. Bakın tekrar ediyorum, bu sorularımız zordur. Anlaşılması zor gibi gözükür ama ne kadar çok okur, okuduğunuzu ne kadar iyi anlarsanız o kadar başarılı olursunuz yavrularım. Cümlelerimiz şu şekilde: aniden yağmur başladı, pikniğimiz çok güzel gidiyordu, hemen toparlanıp eve döndük, birden kara bulutlar belirdi. Şimdi ne olabilir çocuklar? Bir yağmur olayı var, pikniğe gidilmiş, eve geri dönülmüş, yağmur yağmış. Evet, önce bizim pikniğimizin çok güzel gidiyor olması lazım. Pikniğimiz harika gidiyor. Sonra ne oldu? Çocuklar sonra bir baktık yağmurdan önce ne oldu? Kara bulutlar belirdi gökyüzünde. Kara bulutlar belirdi. Birden kara bulutlar belirdi. Sonra Aniden yağmur yağmaya başladı kara bulutlardan sonra. En son ne yaptık çocuklar? Hemen eşyalarımızı topladık. Hemen eşyalarımızı toparlayıp evimize geri dönmek zorunda kaldık. Şimdi kahverengi cümlelerimize bakalım. Annem biletleri aldı. Sinemaya gitmek için evden çıktık. Görevli yerimizi gösterdi ve oturduk. Sinema salonuna girdik. Şimdi bir sinemaya gidilmiş, biletler alınmış annemizle beraber. Fakat ilk olarak bizim ne yapmamız lazım? İlk olarak tabii ki bizim sinemaya gitmek için evimizden bir çıkmamız lazım, değil mi? Sonra ne olacak çocuklar? Tabii ki sinemaya gittiğimizde annem biletleri alacak. Gitti annemiz biletleri gişeden aldı. Sonra ne oldu? Sonra tabii ki de sinema salonuna girdik. Üçüncü olarak sinema salonuna girdik. Sonra da görevli yerlerimizi gösterdi ve de ne yaptık? Oturduk güzelce filmimizi seyrettik sevgili çocuklar. Hadi bu sefer de mavi cümleleri sıralayalım. Derse başladık. Öğretmenim resmimi panoya astı. Ne güzel. Resim dersine girdik. Güzel bir resim yaptım. Şimdi öğretmen panoya asmış, derse başlamışız, ben resim yaptım. O zaman benim öncelikle resim dersinde ne yapmam lazım? Resim dersine girmem lazım. Sonra ne yapmam lazım? Evet, daha sonra derse başlamamız gerekiyor değil mi çocuklar? Derse başlamamız gerekiyor. Daha sonra ne yaptık? Daha sonra ben çok güzel bir resim yaptım. Çok çok güzel bir resim yaptım. Bunun üzerine de öğretmenim ne yaptı? Benim resmimi aldı, panoya astı sevgili çocuklar. Diğer bir örneğimize, yani yeşil cümlelerimize baktığımızda pazarda elma, muz, marul aldık pazarda. Eve döndük. Aldıklarımızı dolaba yerleştirdik. Annemle pazara gittik. Görüyor musunuz? Hemen çıktı ortaya birinci cümlemiz. Çünkü bizim birinci cümlemiz annemle pazara gittik. Bir kere bir pazara gidelim, değil mi? Sonra pazardan bir şeyler alalım. Elma alalım, muz alalım, marul alalım. Oh mis gibi aldık. Sonra eve geldik. Aldıklarımızı sonra eve döndük. Değil mi? Eve döndük sonra. Evimize geldik. Sonra aldıklarımızı tabii ki dolaba yerleştirdik. Dolap evimizde. Önce evimize dönmemiz. Sonra da onları güzelce dolaba yerleştirmemiz gerekiyor. Çocuklar, cümleleri sıralarken, olayları oluş sırasına göre sıralarken lütfen çok dikkatli okuyun ve çok çok fazla kitap okuyun sevgili yavrularım. Çünkü şimdiki konumuz yine çok okumanızla ilişkili bir konu. O da 5N 1K. Biliyor musunuz bu 5N ne?
5N ne biliyor musunuz sevgili çocuklar? 5N şu. Ne, ne zaman, niçin, nerede ve nasıl? Peki K'miz ne biliyor musunuz? K'mız ne? Evet, o da kim? Yani 5 tane N'miz bunlar. Bir tane de K'miz kim var? Okuduklarımızı, dinlediklerimizi daha doğru anlayabilmek için 5N 1K sorularını sorarız. Bu sorular da demin söylediğimiz gibi bunlardır çocuklar. Şimdi bakalım, soralım. Ayşe hasta oldu. Kim hasta oldu? Ayşe hasta oldu. Ayşe'nin altını çiziyoruz. Çocuklar soruyu kime soruyoruz? Bu ne, ne zaman, niçin, nerede, nasıl sorularını kime soruyoruz? Tabii ki iş hareket bildiren kelimeye soruyoruz. Kim hasta oldu? Kim hasta oldu? Bazen iş hareket bildiren kelime grubu da olabilir. Kim hasta oldu? Ayşe hasta oldu. Bakın burada Erol çantasını evde unutmuş. Nerede unutmuş çocuklar? Nerede unutmuş? Nerede unutmuş? Evde unutmuş. Unutan kim? Unutan Erol. Neyi unutmuş? Çantasını. Bakın bütün soruları hani okulda öğretmenimize soruyoruz ya, cümlede de bütün sorularımızı iş hareket bildiren sözcüğe soruyoruz. Zaten diğerlerini sorsanız cevap vermez. Nerede evde? Nerede çantasını? Nerede Erol? Bunlar size cevap vermez. Şimdi yeşil cümleye bakalım. Babam dün sinemaya gitti. Evet. Kime soracağız? Ne zaman? Bu sefer ne zaman arayalım? Ne zaman gitti? Ne zaman gitti? Dün sinemaya gitti. Peki yine sorumuzu buraya soruyoruz. Nereye gitti? Bakın o da var. Nereye gitti? Sinemaya gitti. Kim gitti? Babam gitti. Bütün soruları yine kime sorduk çocuklar? İş hareket bildiren sözcüğe sorduk. Kahverengiye bakalım beraber. Hızlı koştuğum için düştüm. Sorumu soruyorum, düştüm kardeş sana. Niçin düştüm? Hızlı koştuğum için düştüm. Niçin düştüm? Hızlı koştuğum için düştüm. Melek usulca eve girdi. Şimdi burada bir tane de virgülümüz var. Bak okurken çıktı. Melek usulca eve girdi. Şimdi nasıl diye soracağız. Nasıl girdi? Yine sorum sana. Nasıl girdi? Usulca girdi. Kim girdi? Bakın öbür soru yine ona. Kim girdi? Melek girdi. Melek nereye girdi? Eve girdi. Görüyorsunuz bütün sorular iş hareket bildiren sözcüğe. Hadi yeşil cümleye bakalım beraber. Bisiklet aldım. Ne aldım? Ne aldım? Bisiklet aldım. Ne aldım? Bisiklet aldım. Bütün sorular iş hareket bildiren sözcüğe. Hadi gelin birazcık da buradan yapalım. Kim ip atlıyor? Yılmaz ip atlıyor. Kim ip atlıyor? Yılmaz ip atlıyor. Bakın pazardan ne aldım? Pazardan Elma aldım. Ne aldım? Elma aldım. Peki nerede gördün? Parkta. Parkta Ayşe'yi gördüm. Nerede? Parkta. Nasıl düşmüş? Ayağım takıldı. Takıldığı için düştüm. Niçin düştüm? Ayağım takıldığı için düştüm. Niçin geç geldin? Servisi kaçırdığım için geç geldim. Niçin geç geldim çocuklar? Servisi kaçırdığım için. Ne zaman pikniğe gideceğiz? Hafta sonu pikniğe gideceğiz. Gideceğiz diye söylüyoruz ama gideceğiz diye yazıyoruz çocuklar, unutmayın. Ne zaman pikniğe gideceğiz? Hafta sonunda pikniğe gideceğiz. Bu etkinliğimizi de yaptıktan sonra son sayfamızda bir metin okuyacağım size. Onun sorularının altında beraber cevaplarının altını çizelim. Şimdi beraber metnimizi okuyalım. Bir ay önce taşındığımız bu mahallede hiç oyun alanı yok. Her yer arabalarla dolu. Bu yüzden de sokakta oynamamız yasak. Gün boyunca duvar dibinde oturup gelip geçeni izliyorum. Çok sıkılıyorum. Bir tek köşedeki bakkal amca anlıyor beni. Sıkılma, gel yanıma oyna diyor. O çağırınca koşarak gidiyorum yanına. Dalıyorum oyuna. Zamanı unutuyorum da köyümü unutamıyorum. Bakkal amca yanımda olsa da. Şimdi çocuklar bu metinde çocuğu kim yanına çağırıyormuş? Çocuğu hemen sizlerle beraber hızlıca bakıyorum. Bakkal amca anlıyor beni. Sıkılma gel yanıma diyor. Yanına çağırıyor. Bakkal amcayı bulduk. Peki çocuk niçin çok sıkılıyormuş çocuklar? Evet, bu yüzden şimdi çocuklar niçin? Çünkü bu mahallede oyun alanı yokmuş. Oyun alanı olmadığı için çok sıkılıyormuş. Peki çocuk gün boyunca nerede oturuyormuş? Bakın hemen metinden buldu. Gün boyunca duvar dibinde oturuyormuş. Nerede? Duvar dibinde. Çocuk bakkalın yanında ne yapıyormuş çocuklar? Bakkalın yanında oyun oynuyormuş. Dalıyorum oyuna diyor. Çocuk ve ailesi mahalleye ne zaman taşınmış? Hemen metnimizin başındaydı hatırlarsanız. Bir ay önce taşındığımız bu mahallede demiştik. Peki çocuk bakkalın yanına nasıl gidiyor? Çocuk bakkalın yanına koşarak gidiyor. İşte bu soruların hepsini metinde bulabiliyoruz ama dersimizin başında da söylediğimiz gibi bunun için çok iyi okumamız, çok anlamlı okumamız, çok dikkatli okumamız gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Hoşça kalın, mutlu kalın.